Şu anda 30 yaşın altında olanlar bunları hikaye olarak dinliyor ama onun üzerinde olanlar bizzat yaşadılar. Bunlarla ilgili kitaplar yazıldı, şiirler yazıldı, şarkılar yazıldı, tiyatro oyunları oynandı. Bu konular çok fazlasıyla gündemimize geldi. Bu kadar çok karanlık dönemin ardından belki biraz daha yüzümüz güler düşüncesiyle. Ama bunun üzerine gidip sürekli bir savaş çığırtkanlığı yapmanın hiçbirimize faydası olmayacağı bazı kesimler tarafından bir türlü anlaşılamıyor. Neden? Çünkü işin ucunda para var. İşin ucunda zenginlik var. İşin ucunda göç var. İşin ucunda güç var. Ve böyle mutlu olan insanlar var. Bu şekilde mutlu olduğunu zanneden insanlar var. İşte bu insanlar, şirketler, artık ne derseniz adına, işte böyle başkaları bambaşka şeyler konuşuyor. Hristodulidis oturmuş, Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı oturmuş ve demiş ki tamam, Mari'de üs kurabiliriz ve bunun için de çalışmalara başlamış. İtalya, Fransa, Yunanistan, Avrupa Birliği devletleri, diğer devletler, İsrail, Mısır gibi üçüncü ülkelerde katılabilecekmiş bu stratejik pusula pratik uygulaması politikası öne çıkmış bu arada Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz'de.